Efendim herkese merhabalar. Haftanın başlangıcında, daha doğrusu hafta sonundan devreden başlıklarla birlikte haftanın başında her zaman olduğu gibi Murat Sağman'la birlikteyiz. Öncelikle Murat'a yayına hoş geldin ve iyi haftalar dilerim. Murat, yayına hoş geldin.
Çok teşekkürler Artunç, iyi haftalar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, diğer e, yorumcular, e, özellikle pazar günü yorumcuları diyeyim, Cüneyt Paksoy ve Devrim, e, temel teknik analiz noktasında çok detaylı rakamlar veriyorlar ve e, başta Cüneyt olmak üzere Devrim çok uzun zamandır öyle temkinli havasını sürdürüyordu. Genel olarak bu on yıllıklar meselesinin başımıza dert olabileceğini söylüyordu ki bugün de kurdaki yukarı hareketin en önemli nedeni Amerika'da faizlerin yukarı gitmesi. Bu arada tabii e, petrol fiyatlarının bu Suudi Arabistan'da arz yönlü sıkıntılara neden olacak şekilde yukarı gitmesine neden olacak gelişmeler de Türkiye'yi kırılgan bir para birimi Türk lirası olarak öne çıkarmış gibi gözüküyor. Ama bu başlıkların yanında elbette Mart ayı, Dert ayı, Mart ayı önemli başlıklar, Amerika ile ilişkiler e, noktasında senin hep uyardığın bir aydı. Şimdi Mart ayında e, önemli başlıkları geride e, bırakırken bu hafta e, geçen haftanın sonrasında e, bu insan hakları paketinin ardından bir ekonomi paketi açıklanması bekleniyor. Enflasyon rakamları yüksek geldiği için Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelede sıkı para politikasını destekleyecek bir e, maliye politikası gelecek mi? Ama öte yandan da bu Covid'in getirmiş olduğu durgunluğu esnafın, orta gelirlinin, dar gelirlinin derdini nasıl çözeceğiz sorusu Türkiye'yi bir hani e, ışık ökte deyimiyle kapana kısıldık gibi göstermekte. Sen bu haftaya baktığında kur noktasından başlayarak ne düşünüyorsun, ne bekliyorsun? Söz senin.
Ee, çok sağ ol Artunç. Ee, önce tabii Dünya sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamış olalım.
Emekçi kadınlar.
Ee, Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamış olalım. Ee, bu hafta çok hızlı başladık. <laughs> Ee, yani kurdaki harekete baktığımızda yani şu anda e, yayını yaptığımız e, saatlerde yedi yetmişlerdeyiz. Çok hızlı geldik. E, altı seksen dokuzlardan e, bir hareket var e, yedi yetmişe gelen. Tabii bunun büyük bir kısmı e, yurt dışından kaynaklanıyor. E, işte on yıllıkların yılbaşında işte sıfır doksan birlerde olduğu bir dünyada işte bu şu anda işte bir altmışlara tekrar geldik. Ki biliyorsun bir altmışları e, hatta üstünü görüp tekrar bir ellinin altına inmişti. Tekrar oralara geldik. Tabii yurt dışı kaynaklı e, problemler devam ediyor. Şimdi biz daha fazla ayrışıyoruz. Ben özellikle yayından sonra önce baktım diğer e, gelişmekte olan ülkelere. Son dönemde özellikle son böyle bir haftadır e, biz gerçekten e, son on gündür hatta e, gerçekten biz negatif e, ayrışıyoruz. E, evet e, paketlerden bahsettin ya da işte reformlardan bahsettin. E, tabii önemli e, ama e, dediğim gibi e, burada Merkez Bankası şu ana kadar gerekeni yaptı, gerekeni söyledi. E, on sekiz Mart'ta çok önemli bir test var e, içeride.
E, şimdi bugünkü enflasyona baktığımızda geçen hafta biliyorsun on beş buçuğa geldi enflasyon. Herhalde e, on altıları falan göreceğiz e, Mart enflasyonla birlikte. Şu anda on yedide bir politika faizi var. Yani eğer Merkez Bankası söylediklerini yapacaksa, yani sıkı para politikası diyorsa e, en az yüz baz puan arttırması gerekiyor on sekiz Mart'ta. Bu birincisi. E, yüz baz puan da arttıracağını düşünüyorum eğer söylediklerinin arkasında e, duracaksa. Fakat bu yeterli mi? Değil tabii. Seninle haftalardır konuştuğumuz, yani işte bir yerden Merkez Bankası sıkı para politikası uygularken maliye politikası bunu desteklemiyorsa e, burada tabii ki e, enflasyonu düşürmek için e, yeterince adımların atılmadığını görüyoruz. E, Türkiye'nin ayrışması tabii politik belirsizlikler hem içeride hem dışarıda. E, e, haftalardır söylüyoruz. Merkez Bankası aslında faizi on yediye çekerek e, diğer konularda iyileşme olması için bir zaman vermişti. E, ve o zamanı biz Mart olarak tarif etmiştik uzun zamandır. E, hem içerideki gelişmelerden hem dışarıdaki gelişmelerden. Hala biliyorsun Amerika ile olan bir e, şeyler, e, belirsizlikler daha çözülmedi. Hala gör, e, gerçek Biden-Erdoğan gerçe-, e, görüşmesi hala gerçekleşmedi. Fakat olabileceği e, konuşuluyor. İçeride ise e, ben açıkçası e, ekonomik e, reformların e, çok fazla e, pozitif bir ivme ka- kazandıracağını düşünmüyorum. E, ekonomik e, konusunda da, ekonomi konusunda da işlerin maalesef çok daha e, kötü gideceğini görüyorum. E, özellikle işte pandemi, pandemi sonrası, Mart sonunda biten bu kısa çalışma ödeneği, e, ekonomide e, iyileşme pek olmayacaktır. E, reformların e, uygulanması için ya da iyi reformlar yapılması için ben çok uzun zamandır söylüyorum. Önce yargıdan başlamak gerekiyor. Yargı bağımsızlığını mutlaka tesis etmesi gerekiyor. Diğerleri de arkasından gelecektir.
Evet. Anladığım, anladığım kadarıyla e, bu noktada e, çok iyimser değilsin. Hep temkinli zaten ama e, şu noktada e, Türkiye'nin ekonomide frene basmakla e, nasıl söyleyeyim, bir şekilde ekonomiyi ayakta tutmak arasındaki ince dengeyi tutturması imkansız gibi gözüküyor sanki anlattıklarından.
Çok zor, çok zor.
Öyleyse geriye bir tek şey kalıyor: siyaseten yardım alabilmek. Yani bu e, biraz önce anlattığın Avrupa Birliği ilişkileri, Amerika ilişkileri gibi. Orada da büyük bir e, kısıt var esasında.
E, o kısıta baktığımızda da e, sonuç olarak e, içerideki siyasi yapı e, hani mesela bir şekilde kapatma davasından bahsediliyor. Öte yanda insan hakları paketinden bahsediliyor.
Doğru.
Anladığım kadarıyla bu zorluklar senin ekonomik reformlar konusunda da bir e, iyimser beklentiye sahip olamadığını e, gösteriyor. E, o zaman ne olacak? Yani bu döngüden nasıl e, çıkacak? Kısa vadede e, Türkiye kuru daha fazla etmeye devam edecek?
Yani kurda biliyorsun geçmiş hafta, geçen hafta birkaç seviye vermiştik. Özellikle biliyorsun yedi, sekiz elli sekizden altı seksen dokuz düzeltmesinin üç tane ana verisini paylaşmıştık. Birincisi işte yedi elli elli beş, bu yüzde altmış sekiz nokta iki düzeltmesini ki onu kırarsa çok hızlı yedi yetmiş, yedi yetmiş beşten bahsetmiştik. E, o da yüzde elli düzeltmesi. Oraya geldik şu anda. E, yedi
iki yüz günlük ortalamaya geldik.
hem ortalama hem de yedi elli sekiz altı seksen dokuzun yüzde elli e, Fibonacci düzeltmesi. Şimdi oraya geldik. Orada o, o yedi yetmiş yetmiş beşte e, çok dikkatli etmemiz gereken seviyeler. Orada tutunmaya çalışacak ama hani e, kurda ne olur dersen, yani yedi yetmiş beşin üzerine kırıp böyle bir iki gün üzerinde kapatırsak tekrar maalesef e, sekiz seviyelerine gideceğiz. Bu da bütün e, işleri çok zorlaştıracak. Yani hani Merkez Bankası'nın uyguladığı sıkı para politikasının da e, maalesef daha işi daha da zorlaştıracak. Çünkü yeni bir kur yükselmesinden şu demektir, yeni bir enflasyondan e, bahsediyoruz demektir. Onun için çok güzel söyledin. Yani e, artık maliye politikası ve e, Merkez Bankası yetmeyebilir. E, tamamen siyasetin de yargının da buna mutlaka destek olması lazım. Ayrıca dış ilişkilerinde şu anda şu anda bugün şu yayını çektiğimizde hala Avrupa Birliği ile hala A B D e, A B D ile e, belirsizlikler e, devam ediyor. Bunların e, mutlaka e, bu ay çözülmesi lazım. E, çünkü dediğim gibi çok e, hassas bir dengedeyiz. Sen de güzel ifade ettin. Hani faiz arttırmak çok zor bu dönemde ama yine mecbur kalacağız. Çünkü enflasyon düşmüyor. E, kur tekrar yükselmeye başladı. E, bunu tutabileceğiz. Elimizde sadece şu anda faiz var. Eskiden dövizimiz vardı. Dövizle müdahale edebiliyorduk. Ama şu anda eksi e, rezervde olduğumuza göre şu anda artık dövizde de müdahale e, edemiyoruz. Eskiden Avrupa Birliği çıpamız vardı. Ciddi bir çıpaydı. Dışarıdan, Avrupa'dan bize sermaye geliyordu. Hem sıcak para geliyordu hem doğrudan yatırımlar geliyordu. Eskiden I M F çıpamız vardı. Beğensek de beğenmesek de en azından bize bir mali istikrar sağlıyordu. E, bütçe disiplini sağlıyordu. O da yok artık. Onun için elimizde fazla çıpa kalmadığımız için şu anda sadece Merkez Bankası'nın faiz müdahalesiyle e, bunu çözebiliyoruz. Ama maalesef bu da ekonomi, zaten sıkıntıda olan ekonomiyi de daha da kötü hale getiriyor.
Peki bu noktada piyasada reformlar ve kalıcı bir düzelme olmadan e, iyimser bir e, tablo için erken mi diye düşünürsün? Yoksa bu on yıllıklar falan e, hem e, kuru çok ciddi bir yere getirdi hem de e, hisse senetlerinde e, ciddi bir alım fırsatı yaratıyor. Ben e, bir pozitif fırsat için izlemeye mi başlarım dersin Türkiye'yi? Sonuç olarak e, çok kısa vadeli yatırımlardan bahsediyoruz. Haftalık yatırımlardan bahsediyoruz. Ama olarak gerçekten e, finansal varlıkları açısından Türkiye'nin de eğer pandemiyle birlikte bir toparlama, pandeminin azalmasıyla birlikte bir toparlama, belki tabii yeni pikler görebiliriz falan ama bu işin bu senenin sonuna doğru biteceğine dair de çok fazla şey var. E, beklenti oluşmaya başladı. Ne dersin? Tamam mı, devam mı risk almak noktasında bugün?
Valla Artunç, bugünlerde çok risk alma döneminde değiliz. Ben biliyorsun son aylardır Mart'a kadar rahattım ama Mart ayı benim için çok sıkıntılı bir ay. İçeride ve dışarıda. E, pek şu anda risk, risk alma döneminde değiliz. E, onun için e, özellikle on yıllıkları mutlaka takip edilmesini, işte bir altmış beş seviyeleri, bir yetmiş belki de e, seviyeleri çok iyi takip edip yani oraları kırarsak o zaman tabii baş, bambaşka bir yere gidiyoruz demektir. Çok hızlı geldi. Evet, yani yıl sonunda sen de okuyorsun raporları. Hani yıl sonunda böyle bir beklentiler vardı on yıllıklarda ama tabii bu çok hızlı geldi. Şimdi bir nokta dokuz trilyon doların paketin geçmesi efendim?
Çok, çok para olunca çok hızlı geliyor. Çok para olunca çok hızlı geliyor. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor.
<laughs> Daha da para var şimdi, bir nokta dokuz trilyon dolar da e, paket e, gerçekleşti. Hani Biden için e, pozitif, iki negatif noktası var. Birincisi biliyorsun bu on beş dolar asgari ücret e, saat başı geçmedi.
Yapamadı.
Bir de sonra yaparız dedi.
Sonra yaparız dediler.
Bir de e, yani ucu ucuna geçti biliyor. elliye kırk dokuza geçti. Yani Cumhuriyet'ten e, hiçbir tanesi e, buna e, onay vermedi.
elli bir. Aynen.
Hani e, Biden'ın işi de bundan sonra e, çok da kolay olmayacak ama sonuçta e, paket gerçekleşti. İşte geçti. Yani muhtemelen yarın da e, onaylayıp e, imza e, kalacak. E, bunlar tabii e, piyasaları destekleyecek nitelikte. Ben Fed'in bir yerden sonra herhalde işte haftaya biliyorsun Fed toplantısı var. Yani orada herhalde e, o, o güne kadar herhalde e, ne yapılması gerektiğini, ne söylenmesi gerektiğini çok böyle e, ince ince düşüneceklerdir. Hani e, muhtemelen yani bu, bu dalgalanma e, haftaya belki de bir e, son bulabilir en, en azından şimdilik. Yani ne kadar riskler olsa da bizim tarafımızda da dediğim gibi e, eğer merkez e, pas geçerse gelecek hafta, çünkü artık e, hep e, bir ay bir ay sonra diye ifade ediyordum. E, o ay bu ay, yani Nisan'a falan kalmaz artık. Yani yapacaksa Mart'ta yapması lazım. Hani bakalım görelim işte Mart enflasyonu falan filan çok geç olur. Merkez Bankası arttıracaksa yüz baz puanı Mart ayında on sekiz Mart'ta arttırmalı.
E, niye yüz baz puan diyorum? Çünkü enflasyon on altının üzerine çıkacak. Sıkı para politikası cümlelerine kurduğu zaman e, bizim reel faizimiz iki iki buçuk puandı zaten. O seviyeyi korumak için şey de olabilir. Bu arada ben geçen hafta e, Merkez Bankası'nın düzenlediği e, toplantıya katıldım. E, ekonomistlerle düzenlediği toplantıya. E, çok güzel sunumlar e, paylaşıldı. E, soru cevap da e, yapıldı. Yani oradaki ana konu şuydu. E, beklenen enflasyona göre mi, mevcut enflasyona göre? Orada tam net olarak bir cevap alamadık ama e, beklenen enflasyona göre olmamalı Ertuğrul. Çünkü beklenen enflasyon genellikle biliyorsun gerçekleşmiyor. Onun için mevcut enflasyona göre sıkı para politikası mutlaka devam etmeliyiz. Merkez Bankası'nın söylemlerine eyleme devam etmesi gerekiyor.
Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum. Bu ay, bu ay, o ay, bu ay artık lafla peynir gemisi yürümüyor <laughs> diyelim ve güzel, sağlıklı bir hafta dileyelim. Çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar, sağlıklı günler.